İntikamını alan korkunç Uğur Böceği onları yakalamıştı. Korkunç Uğur Böceği, Chloe'nin kimle işbirliği yaptığını ve Marinette'e şaka yapmışlardı. Ve korkunç Uğur Böceği Chloe'ye olanları anlattı.
Oldu Chloe ve Kim? Siz bana neler yaptırdınız sen Kim? Geçen sene Chloe ile işbirliği yapıp bana havuzda şaka yapmıştın. Ve sen Chloe bana neler çektirdin. Fırıncı kız falan dedin. Zorbalıklar yaptın. Hatırlasana geçen okul yılı Kim'le ikiniz bana ne şaka yapmıştınız hatırlasana. Hatırlamıyorsan ben sana hatırlatayım. Şimdi kulaklarınızı açın, beni iyi dinleyin.
Ondan sonra artık Chloe'nin sonu gelmişti.
İşte her şey böyle oldu, bana zorbalık yapmıştın. Ama bu sefer bunu dövüş olarak yapacağım.
Ve her şeyin ardından Hawk Moth'un planı neydi? Mayura his canavarı yaratıp Kara Kedi'nin mucizesini alacaktı ve plan tutmuştu. Korkunç Uğur Böceği geldi. Ondan sonra Kara Kedi'yi tehdit etti ve ondan sonra korkunç Uğur Böceği'nin akuması reddedildi.
Kara kedi, ben akumalandım. Ya mucizenin verirsin ya da senin canını okurum.
Bunu yapma, Akuma'yı reddet, yaptıklarını düşün.
Ondan sonra his canavarını yendikten sonra Lila'nın planı başladı. Herkes Marinette'i suçladı ama bazıları ondan sonra Hawk Moth, Kızıl Moth oldu, akumalar hazırladı ve Marinette korkunç Uğur Böceği oldu. Herkesin sonu gelmişti. Ondan sonra.